Merhaba arkadaşlar. 1200 sayısının kaç tane böleni 6'nın katıdır? 1200 asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldük 600, 2'ye böldük 300, 2'ye böldük 150, 2'ye böldük 75. 3'e böldük 25, 5'e böldük 5, 5'e böldük 1. Şimdi bunu yazarken arkadaşlar 6, bir tane 6 ayırıyorum. 3 çarpı 2'den 6 çarpı 2 üzeri 3 çarpı geriye 5 üzeri 2 kaldı. Bunu hiç karıştırmıyorum arkadaşlar. Karışmıyoruz. Şu ikisi üzerinden işleme başlıyorum. Pozitif bölen sayısı şu iki sayının kaçtır? 3 artı 1 çarpı 2 artı 1'den 4 çarpı 3 12. Yani 6'nın katı olan 12 tane pozitif böleni vardır. 12 de negatif olacağına göre çarpı 2'den yani 6'nın katı olan 24 tane böleni vardır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.